Monoroza Siyah güller, ak ah güller Geyvenin gülleri Ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah senin yüzünden kana bakacak Monoroza Siyah güller, ak ah güller Ulur aya karşı kirli çatarlar Ürkek ürkek bakar tavşanlar da. Mona bugün bugün bende bir hal var. Yağmur, iri iri düşer toprağa. Olur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona seni görmemeliyim. Bir bakışın Ölmem için yetecek. Anlama naroza, ben öteliyim. Açma pencere, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzünü, bir kapı sesi. Seni hatırlatır her zaman bana. Ağaçları, Söğüt Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar ışıksız ruhunu sallarda durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. ellerin, ellerin ve parmakların, bir nar çiçeğini eziyor gibi, ellerinden belli olur bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi, ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göre bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşlar. Konarlar bahçemin incelerini. Kimin rengi ak, kiminin sarı. Ah beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları geliyor incir kuşlar. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni. O masum bakışların su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüne Roza. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüne Roza. Artık inan bana mühacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı bir soğuk, bir mavi, bir garip sizi alev alev sardı her tarafını. Artık inan bana muhacir kız. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Mevalar sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyümüş başak. Altın bilezikler, o kokulu ten. Cevap versin bu kuş düğüne. Bir tüy ki can verir gülümsesen, bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Rosa Siyah güller Ak güller Gevmenin gülleri Ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş Merhamet ister Ah Senin yüzünden kana batacak Mona Rosa Siyah güller Ak güller Ak güller Şiir Sezai Karakoç Okuyan İsmail Kalkanlı